Cenab-ı Hak verdiğimiz nimetleri sayamazsınız buyuruyor. En büyük nimet, nimetlerin nimeti insan ve biz elhamdülillah bir hidayet üzere Müslüman olarak dünyaya geldik. Bu en çok, en mühim nimet bu. Fakat Cenab-ı Hak bu nimete bir garanti vermiyor son nefeste. Ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn buyuruyor. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun ve Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Bu nasıl olacak? Yine Muhammed Suresinde siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, yani İslam'ı yaşarsanız, kendinizi ruhaniyetle donandırırsanız, Allah'a yakın bir kul olursanız, bir İbadur Rahman olursunuz. Cenab-ı Hak da Darüsselam cennete davet ediyor. Allah size yardım eder ve ayaklarını kaydırmaz buyuruluyor.